Hobi olarak güvercin besliyorum. Özellikle elvan kuşlarını daha çok seviyorum. İş bitiminde, yani iş mesai bitiminde kuşlarımla zaman geçirmeyi daha çok seviyorum. Bunlarla daha huzur buluyorum. Hani birçok insandan daha huzur veriyor bana. Hani bunlara geldiğim zaman yanlarına yem attığım zaman daha mutlu oluyorum. Bu işe normalde ben aşılama, yani amcamdan aşılandı bana. Biz Antepli olduğumuz için o kuş merakı var. Ondan görerek büyüdüm. Daha sonra işte kendime ufak tefek bir hobi olarak 3-5 derken kendimi bu şekilde kuşların içinde buldum. Yani kendimi kuşlara adamış diyebilirim şu anda. Ya, mutlu oluyorum güvercinlerle. Ya, huzur veriyor bana. Çok arkadaşım var, çok dostum var ama bunların yanına geldiğim zaman daha çok mutlu oluyorum ben. Filo maddiyat gerektirir. Elvan normal bir ayardır yani, ayar, kuş ayarı tabiri caizse kuş dilinde. Ben elvanı daha çok tercih ediyorum. Tabii ki hedefim benim filodur.
Filo farklı bir yaşam, başka, başka bir güzellik, başka bir dünya yani diyebilirim. Posta karışmacı arkadaşlar ya da ne bileyim ben iddialar vesaireler, bunları konu olaraktan postacılık hani bazı arkadaşlarımın postadır. Herkesin görüşüne saygı duyuyorum ben. Ama ben kendim olarak filo ve elvanı tercih ediyorum. Daha çok seviyorum. Daha mutlu oluyorum. Renkli yani başka bir dünya bunlar. Filo ve elvan. Birkaç kırptıklarım var işte onlar. Şu anda benim normalde kırpım yapmam lazım. Ama kendi işlerimden dolayı zaman bulamadığım için bir de ben genelde kuşlarımı akşamdan akşama açıyorum. Pek zamanım olmuyor. Akşam geldim mi çayımı katıyorum, çocuklarımı alıyorum yanıma. Ya Adana yaz havası olduğu için, serin olduğu için oturuyorum, bunlara bakıyorum, mutlu oluyorum.
Anladım. Bir de arkadaşlar Gökhan kardeşimizin ayıptır söylemesi ayrıca bir de çiçek merakı var. Her ne kadar annem bakıyor dese de kendisi bakıyor.
Evet.
Onu da bir ara sizlere göstereceğim çiçek çeşitlerini. Gerçi göstermeye gerek yok. Şu an ekranda görmüş olduğunuz çiçeklerin hepsini Gökhan
Ben de ilgileniyorum hocam ya.
kendisi bakıyor ve onun yanında böyle gördüğünüz gibi kuşlarını besliyor. Ben de dedim ki ya uzun süredir böyle damlara falan çıkmamıştım. Şans eseri bir dama çıktım. Arkadaşlar çiftlikle uğraşmaktan bayağı yoruldum. Çünkü siz de gördünüz. Dedim şöyle bir nefes alayım. Hayvanların önündeki yemini suyunu iki katı koydum. Dedim bugün kendime tatil ilan ediyorum. Ve gidiyorum. Şöyle bir dama bir bakayım. Hep böyle merak ediyordum. Kasap Gökhan'ın damı nedir, ne değildir? Şöyle bir görelim. Acaba bisikletli rehberin dediği kadar var mı? Hele bir geleyim bakayım. Bir baktım ki bisikletli rehberin dediği neymiş? Hiçbir şeymiş. Daha fazlaymış. Sırtı kızıllar, gümüş kuyruklar, böyle baştan sarılar. Hani ben bir ara diyordum ya sarı baştan kara. Tabii düzelttiler. Ondan sonra o İsrail dedikleri, Filistinli Gazze dedikleri, ayrıca üstüne üstlük hepsinden önemli geveze bir tane kekliğimiz var ki psikopat saldıran türden. Maşallah hiç susmuyor çenesi. Aa, zeytinli de varmış burada.
Aynen hocam.
Oluyor. Yok yok arkadaşlar yok.
Yani elimden geldiği kadar hocam dört renk yapmaya çalışıyorum. Bir kuşun dört rengini yapmaya çalışıyorum.
Dört renk. Evet. Maşallah. Bir de Hollandalı'yı gördüm. O çok hoşuma gitti görüntü olarak. Baştan karamız da zaten ileride kur yapmaya devam ediyor. Derviş Ali'si de var. Yani var oğlu var. Her şey var. Ama içeride ilk daha videonun girişinde göstermiş olduğum bu Şamlılar. Ondan sonra İstanbullular da ayrı bir güzel. Yalnız tek sıkıntı burada mülemans yok. Mülemans bir tane var. Onun dışında mülemans göremedim. Ana bu Gö İsrail Gazze var. Gö Gazze. İki tane o kuyruğu siyahlara ne diyorsunuz?
Hocam onlara üveys diyorlar hocam.
Peşinden koşuyor ya. Güllüler. Üveys. Evet.
Ondan sonra işte gök kuyruk diyorlar, kara kuyruk diyorlar.
Evet. Şey varmış. Hopalin var. Opal mi? Opal mi böyle?
Hocam Beyaz kalemli yok işte. Opal dediğim var. Beyaz kalemli. Bir tane yani elmanın içerisinde bir tane postam var hocam.
O beyaz kalemli.
Yani burada 85 kanat elmanım var.
Evet.
Bir tane postam var içerisinde.
Evet. Hangisi o?
Burada hocam o da.
O da bu.
Aynen, başka yok.
Niye posta istemedin sen?
Vallahi hocam şöyle söyleyeyim. Yani elvanı daha çok sevdiğim için posta daha önce besliyordum. Ama elvan daha farklı hocam ya.
Evet.
Bana daha böyle hitap, görseli daha çok farklı.
Evet. İlla renkli olacak yani.
Tabii hocam.
Dikkatimi çekti. Burada bir ağ bulutu bile var. Arkadaşlar çoğu adamda olmayan her şey var. Ama bu kadarcık şeyinden güvercinin içerisinde bu kadar mütevazi oluşu da ayrı bir güzel. Şu çakmaklı kuyruğu beyazda siz ne diyorsunuz burada? Bak şu var ya gümüş gibi olan.
Hocam o çakmaklı ama bu Halep hocam.
Evet.
Halep olarak geçiyor yani.
Halep.
Halep tarzı yüksek.
Evet.
Yani aynen hocam.
Çünkü çok iri yapılı bir postaya göre. Maşallah bunlar da zaten fazlasıyla sana alışmışlar. Peki burada koltuk falan var mı?
Hocam burada bizim böyle Amışam, Osmaniye gibi ya da başka iller gibi karışma yok. Normal çaplı var. Onlar da hep birbirini bildi. Küçük olduğu için burası.
Hırsı yok mu böyle birbirinden geçen, kendinden geçen, hakaretvari iş yapan?
Yok hocam burada yok. Yok hocam burada birbirini herkes bildiği için, aile gibi olduğu için hani onun için herkes birbirine saygı duyuyor, veriyor.
Tanıyor. Evet. Evet, anladım.
Hani öyle şey yok hocam.
Şu Urfalı güllü mü oluyor? Şu arka, tam ortada.
Aynen hocam.
Evet.
Evet hocam kendi yavrudanım o yanındaki yeni yavrudanım. Kardeşlerim hocam.
Maşallah, maşallah, maşallah. Şu kara var ya.
Karanfilli hocam.
Ya işte ben dedim Allah Allah.
Nakşının karanfillisi.
He. Yani kara nakışlı tek kalem olsaydı kara nakışlı olurdu o.
Aynen.
Ama şu olunca kara karanfilli.
Hocam hareketlere bak hocam. Onu yeni aldım hocam.
He, hareket.
Osmaniye'den aldım onu.
O ihaleden mi?
Aynen hocam.
Kimin kahvesinden?
Müslüm abinin.
He.
Yeni hocam o yani. Yeni yeni işte o inip inip kalkıyor hocam. Neşeli ama çok neşeli.
Maşallah bayağı da iyi. Kesinlikle ama çok iri yapılı ya. Uçabilir mi o?
Hocam uçuyor ya. Zaten filo hani bu kuşlar şöyle bir şey ki hocam. Kendi ayarlarıyla yani filo filoyla elvan ufak tarz birbirleriyle yani bu onlara uyum sağlıyor ama o kadar randıman vermiyor tabii ki.
Evet. Ağır vasıta gibi.
Bir o var işte hocam. Bir
Evet.
A Buludu'nun.
A buludu var iri yapılı olan.
Evet.
Ondan sonra bak ileride bir tane daha, o da çok iri.
Alabaş hocam o kara alabaş.
Alabaş mı?
Bir tane ispir kuyruğu beyazımız var yine iri.
Evet.
Yani pek iri yok kadar hocam işte.
İspir de çok güzel ama.
İspir kuyruğu beyaz aynen hocam.
Evet. A buludu kadarmış.
Genelde ufak ayar yapmaya çalışıyorum hocam. Onlar da işte arada kaynıyor.
Evet. En ufak kuşun hangisi burada boyut olarak?
Hocam burada hem tevir hem de çok küçük bir kuş. Her adamda her damda bulunmaz. Bir tane benim şeyim var hocam. Şurada Filistin perçimli.
Evet.
Şurada hocam Filistin diyorlar.
Gördüm. Gördüm.
Sanfur diyorlar, Filistin diyorlar.
Ama çok kibar oluyor ama.
Bir de perçimli hocam. Hani çarşurlu gibi perçim var.
Evet.
Farklı bir
Tam ortada arkadaşlar merkezdeki görmüş olduğunuz siyah beyaz, evet.
siyah beyaz. Yani diyebilirim 20 dama çıksanız öyle bir tanesi denk gelir diyebilirim yani.
Çakmaklı gibi duran. Anladım. Şu yukarıdakiler seninkiler mi?
Aynen hocam. Bunlar işte kendi kendine kalkıyor, oynuyor.
Evet. İyi. Vallahi maşallah. Ha, şu kaçan Filistinli dedim bak mesela şu an görmüş olduğunuz kuş iyi cesaret. Arkadaşlar pek bu damlarda yok. Ya da uçurmuyorlar. Uçuran da demek ki kuşuna güvenmiyor.
Burada genelde posta yapıyor hocam. Posta.
Evet. Maşallah maşallah. Hepsi birbirinden güzel.
İstanbul'un var hocam orada bir tane.
Şu İstanbul'u da mı uçuruyorsun sen?
Aynen hocam, çakmaklım var.
İyi cesaret ama ha. Baksana bayağı da bir orada İstanbul'u var. Birkaç tane daha gördüm sanki. Ha, evet orada da var.
Çakmak.
Çakmaklı İstanbullu.
Kara Macarlarım var hocam işte yani.
Evet. Kara Macar'ın hangisi? Ben evet.
Kara Macar. İki tane var hocam. Bir tanesi kırpık, bir tanesi şekil orada.
Hani Kara Macar dediğin şu en arka taraftaki.
Şu orada hocam. Evet hocam.
Evet. Şu ha, uçan mı?
Evet hocam, yukarıya kalkan.
Evet.
Bir de şurada bir tane var hocam yine. Önümüzde.
Kara Macar. Evet.
Onlar kendi uçağını, onları kırptım hocam.
Maşallah. Hepsi birbirinden güzel. Şu hünkâr arkadaşlar ilk kez böyle bir hünkârı gördüm ben.
Hünkârı hocam onlar. Karanfilli hünkârı diyor hocam onlara.
Evet. Genelde hep beyaz görüyordum ben. Hepsi birbirinden daha tatlı. Ha, bakayım uçanlar var mı yoksa? Evet.
Düşelim hocam. Şu hocam mesela balon.
Balon dedik. Neye göre balon diyoruz?
Hocam bunlar ötünce bu şu göğsü kursağı şişir.
Bu kursalar mı şişiyor?
Burada da bir tane var. Karanfilli balon diyor hocam. Bunlar kırmadan ötürü geliyor ama bunlar genelde Suriye işi.
Evet.
Yani Halep, Suriye tarafından daha
Anladım. Zaten kuşların genelde geliş yeri Suriye. En iyileri orada. Maşallah. Ah, gelişe bak, gelişe, gelişe. Hop hop. İniş. Özlemişim ya. Ertuğrul Hoca'nın damı gibi böyle ABS ASR yapıp geliyorlar.
Hocam Ertuğrul Hoca da hakkını veriyor işin hocam.
Evet, fazlasıyla hakkını veriyor ama bu depremden dolayı bayağı sıkıntı yaşadı.
Aynen.
O yüzden şimdilik biraz ara verdi gibi.
Aynen hocam.
Evet ama genelde ihale mi sunuyor? Bana mı?
Aynen ihalede gazcı herhalde hocam. İhalede yani.
Ne? Okumuş adam sonuçta.
Yani hocam hesap kitap işi.
Bu da bayağı yüksekmiş ya.
Yok araba hocam.
He.
Gazcı gibi. Ama ben pek sevmedim hocam onu ya.
Maşallah. Niye? Boyutu.
Bilmiyorum vallahi hocam onu, ben kanım ısınmadı ona ya. O kadar kuş var.
Sebep boyutlu olduğu için mi?
Boyuttan ziyade hocam hani bunun normalde kafa komple alabaş olup kanatları kapalı zaten de leke olmayacak hani diğeri gibi bir tane var, bir tane yüksek siyah.
Evet.
Hani onun gibi bak orada ötürüyor hocam.
Evet. Arka tarafta.
Aynen yani onun gibi olsa daha güzel olur diyebilirim yani.
Anladım.
Ama ben kanım ısınmadı hocam. Kötü değil ama ben yani bilmiyorum.
Hem iri yapılı oluşundan dolayı bir etkilenme söz konusu değil, değil mi?
Yok hocam yani orijinallik tam değil, orijinal değil o yani.
Anladım. Maşallah.
Tamam, bir tane kaldı hocam.
Dostlar, Gökhan bir de uçuş yapsın bakalım. Allah'ına kurban senin. Çok iyi. Damdan aşağı iniyor.
Teller var ya hocam.
Efendim?
Kalabalık var ya, tellere girme ihtimali var.
Evet. Eyvah eyvah. Ne yapacağız peki? Nerede?
İnşallah olmaz hocam ya.
İnşallah fazla zorlamayalım. Hiç korkutmayalım. Maşallah. Hop. Şöyle bir güzel bir inişi uzun süredir çekmemiştik. Muhammed Kırlar'ın orada, Başar'ın orada. Çektiğim görüntüleri özlemişim arkadaşlar. Çiftlikte boğulmuşuz. Ama yapacak bir şey yok tabii. Bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur. Her şeyde bu böyle. Ders çalışırken bile, çiçek bakarken bile, hayvan bakarken bile. Yani hayatımızın her yerine disipline çalışmayı işlememiz lazım. Ama ben ne yapıyorum? Biraz kararsızlık, biraz maymun iştahlılık derken uzun süre olmuş böyle görüntüler almayalı. Önce bir bakalım. Allah'ınıza kurban sizin. Şöyle bir de 3x yapalım. Filolar da maşallah güzel uçuyorlar ha. Hem renkli hem uçumcu.
Hocam sıcak oluyor.
Evet. Sıcak olduğu için niye ki?
Biraz olması lazım hocam.
Anladım. Kırpılma zamanı. Fazla zorlamayalım. Bunlar gelsinler. Güzel bir iniş de çekelim aslında. Of, çok güzel. Renkli olunca havada ayrı bir güzel gözüküyorlar. Gençler burada bekliyor. Onu görenler de şimdi yavaş yavaş gelecekler. O zaman indirelim mi?
Aynen.
Nasıl indireceğiz? Özel bir yöntemin var mı?
Geldi gel. Normalde hırsını atmadan inmez hocam. Hırs hani.
Evet.
Yeni kalktıkları için.
Ama hava sıcak.
Aynen. Kendi kendine gelirler hocam ya.
Gelirler mi?
Aynen öyle. Gel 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 gel. Bunlar uçma duymamış.
Evet. Pırıl pırıl böyle havada pırıltıları çok güzel. Biraz daha yükselin de bari Adanalı gibi dalış yapın. Zaten yapıyorlar zaten. Of of. Gördün mü?
Aynen hocam. Hocam hepsi bir anda inerken oturuyorum bazen burada.
Evet.
Çay içerken hocam çok böyle güzel oluyor.
Hepsi geldi. Fazla hava sıcak olduğu için uçurmuyoruz. Onların hepsini biz yavaş yavaş indirelim. Hadi bakalım. Umarım arkadaşlar Kasap Gökhan kardeşimizin kuşlarını beğenmişsinizdir. Artık alır mısınız yoksa bağlantı kurar mısınız bilmiyorum. Adana'da kendisi. Bu tür şeylere fazla da girmek istemiyorum açıkçası da. Ama kuşlar kalite olunca ayrı bir güzel oluyor. Maşallah. Tabii benim tarzım değil. Niye benim tarzım değil? Ben postacıyım kardeş. Fazla zorlamaya gerek yok. Renkliler de yaptık. Elvanlar da yaptık. Postalar da yaptık. Ama postalar beni çok seviyor. Ben de onları çok seviyorum.
Dostlara ayrı bir aşk hocam.
Aşk kesinlikle. Posta aşkı başkadır. Bunu bana Sıtkı dayı fazlasıyla söylemişti. Pek inanmamıştım ama Yunus Akdağ ile Sıtkı dayı bu konuyu bende daha iyi anlamışlar. Bende daha iyi görmüşler. Şöyle yakından çekiyorum. Görüntüler ne kadar güzel olursa sizler o kadar güzel keyif alacaksınız diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, İspirin güzelliğini görüyor musunuz? Biraz fazla iri yapılı. İnşallah Gökhan iri yapılı olduğu için bunu seviyordur. Seviyorsun değil mi?
İspiri severim.
İspirini seviyor. Maşallah. Arkadaşlar o zaman biz mikrofonu ve kamerayı kasaba döndürüyoruz. Evet YouTube ailem, genelde videoların başlangıcında böyle patlardım. Evet YouTube ailem, geldiniz, hoş geldiniz. Ama yok. Bu sefer sonu böyle yapalım. Kasap Gökhan kardeşimizin misafirperverliğinden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Kuşlara mükemmel bir şekilde doyurdu beni. Dama da doyurdu. Yalnız bir sıkıntı var. Ben dama gelince tarlaya gitmek istemiyorum. Tarlaya gidince dama gelmek istemiyorum. Ya bu nasıl bir paradokstur? Bu nasıl bir kısır döngüdür bilmiyorum. Belki bu konuda fikri olanlar varsa yoruma yazsınlar. Kuşlarla ilgili fikirlerini de yorumlara yazsınlar. Ne diyoruz arkadaşlar? Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı iyi ezberlemişim ha. Ve hepsinden önemlisi Kasap Gökhan'ın kuşların yanında bir de çiçeklerle olan bağını görseniz gerçekten takdire şayan. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ayağına sağlık hocam. Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Beni kırmayıp buraya geldiğiniz için.
Rica ederim. Ne demek, ne demek, her zaman.
Her zaman gelirsen baş tacısın hocam. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.